Cümleten selamünaleyküm. Bugün sizlere Hazreti Süleyman Aleyhisselam ve hayvanların dilini öğrenmek isteyen adam hakkında hikaye anlatacağım. Bir vakit kuş dilinden anlayan Hazreti Süleyman'a gelen bir adam yalvarır. Ey Allah'ın nebisi, ne olur bana da öğret şu kuş dilini, ben de ne konuşurlar anlayayım. Süleyman Aleyhisselam izin vermez. Sen onların konuştuklarını dinlersen sabredemezsin. Her şey ayan olur sana. Hikmetini de anlayamazsın der. Adam ısrarkar olunca Hazreti Süleyman tamam der, kabul eder ve ona hayvanların dilini öğretir. Sevinçle evine gelen adam çöplükteki köpekle horozun konuşmalarını dinlemeye başlar. Köpek horoza bakar. Horoz kardeş, sen arpayla, buğdayla karnını doyurabilirsin. Biraz ötedeki taneleri yesen de ekmek kırıntılarını bana bıraksan olmaz mı? Benim karnım çok aç der. Horoz der ki, sabret köpek kardeş, yarın ağanın eşeği ölecek. Çöpe atacaklar. Bol bol sen de yersin. Bunu duyan ağa hemen koşar. Ahırdaki eşeği alıp satar. Kendi kendine söylenerek döner. İyi ki hayvanların dilini öğrendim. Yoksa eşek gidecekti. Derken ertesi gün yine kulak kabartır çöplükteki seslere. Köpek sitem etmektedir horoza. Hani ağanın eşeği ölecekti de ben de bol bol et yiyecektim. Eşek öldü ama satın alan adamın evinde öldü. Ağa aç gözlülük edip sattı eşeği. Ama tasalanma, bu sefer atı ölecek der horoz. Bunu duyan ağa hemen atını da satıverdi. Sevindi yine. İyi ki öğrendim hayvanların dilini. Yoksa atım da gidecekti. Geldi ve yine kulak misafiri oldu hayvanlarına. Köpek bu sefer daha yüksek bir sesle sitem etmekte. Horoz kardeş, beni yine aldattın. Hani ağanın atı ölecekti. Ağanın atı öldü ölmesine de sattığı zavallının evinde öldü. Ama üzülme. Bu sefer ağanın bizzat kendisi ölecek. Ardından onlarca kazan yemekler, etler kaynatılacak. Artanı da bize dökecekler. Ye o vakit yiyebildiğin kadar der horoz.
Köpek açlıktan biçare düşmüş, "Bırak, durmadan beni kandırırsın" der. Ağa bunu duyunca şaşırır. Sağa sola koşuşturmaya başlar. "Yok mu beni kurtaracak biri?" diye söylenir. Derken gece hastalanan ağa sabaha çıkmaz ölür. Arkasından yapılan yemeklerden, pişirilenlerden, artanlardan çöplüğe dökülenler olur. Uzun zaman hayvanlar ziyafete konmuş olur. Bu sırada horoz söylenir. İnsanlar sözümüzden doğruyu değil, eğriyi anlarlar. Hayvanlarım neden ölecek diye düşüneceklerine hile yapıp götürüp ölecek hayvanlarını satarlar. Alıcısı olsa ölüm haberini aldığında canını dahi satar pazarda. Hileden vazgeçmez yine de. Yüce Rabbim bizlere işlerimizi hakkıyla yapabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Amin.